Bugün sizlerle kırmızı ve mavi oynuyoruz. Giriyoruz oyuna.
Kırmızı vs mavi. Bu arada eğimli kule sol altta yazıyor. Eğimli kule kırmızı vs mavi.
Kule var mı gerçekten bu oyunda?
Bilmiyorum. İlk defa giriyorum. Ama kırmızı mavi oynanabiliyoruz. Bak kule olabilir.
Girdim.
Kule var.
Oo, bu çok iyi. Bu çok iyi silah.
Şu sol üstteki çok iyi silah.
Beyaz ve mavi. Çizgilerim mavi. Bir de her yerim beyaz.
Çok iyi o. Biz mavi mi olacağız kırmızı mı?
Evet, çok iyi.
Acaba
Beraber mi?
bakın.
Benimki çok uzun sürer.
Şu anda benim kule var.
Kule var. Kule var. Çıktım.
Kuleye çıktım ben. Siz tabii görmüyorsunuz. Oo. Oha.
Bedava mı?
Bedava. Dur. Sen izleyicileri göster.
Nasıl göstereceğim?
Örs roket atar.
Oo, roket atar. Şu an abime bakıyoruz.
Bakmıyoruz.
Çok iyi vuruyor. Ya benimki çok uzun sürüyor. Bir dakika oldu. Kanki, oo, çok iyi. Five kılıcı. Five kılıcı.
Tayfun kılıcı. Oo, bu çok iyi. Siz görmüyorsunuz.
Onlar bedavaya mı geldi?
Evet.
O senin başka. Oo, çok ses var. Biraz kısalt.
Sen mavi takım, ben de mavi takımım.
Oh my god. Beraberiz. Amma ya, amma ya, amma ya, amma ya.
Şimdi ben tanka bindim.
Ben şimşek alacağım.
Tanka bindim. Şöyle bakayım bunları.
Şimşeği aldım ben.
Seni gördüm, seni gördüm.
Ben şimşeği aldım.
Tanktayım, tanka bin, tanka. Tanktayım.
Neredesin? Heh.
Tank. Sen bin.
Benim. Ben üstteyim. Vurabiliyorum.
Türk mü? Türk mü?
Oyun donuyor.
Yalnız.
Ben çıkacağım. Ben çıktım.
Dur. Ne yardım edeyim? Lan sen kimi?
Vur.
Öldüm, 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 öldüm. Öldüm. Gerçekten. İn tekrardan bin. Kendin sür.
Hayır, ben savaşacağım onlarla. Bu çok iyi.
Allah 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 Allah. Lan bir dur.
O bizdenmiş.
Gel gel gel.
Sayfa kılıcı.
Diriltiyorum. Dirilttim. Hayır, yalnız yardım etmeniz lazım. Yardım et. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır, öldüm ben de.
Ben vallahi gidiyorum.
Artık yeter. Oo, birileri lazım. Yardım lazım. Ah, yardım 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 yardım.
Hayır.
Diriltiyorum seni kanki, oha.
Şimşeği aldım.
Diriltiyorum. Diriltmeye çalışıyorum derken yine ben öldüm.
Oo, çok iyi şimşek attım.
Oy. Hadi hadi binerim.
Ya hep bizleri öldürüyorum.
Seni gördüm bu arada, bizden hiç yardım isteyen yok.
Deli gibi para kazanıyorum. Fortnite parası. Oğlum çok doluyor.
Lan bu bizden mi?
Domuzu öldür.
Domuz gitmiş.
Domuz haram.
Aa, yardım isteyen biri var.
Domuz haram değil mi?
Geliyorum.
Domuz haramdı değil mi? Haram mıydı? Domuz haram mıydı?
Diriltiyorum adamı.
Ya anladık.
Dirilttim. Öldür şunu. Öldürdüm.
Şimşek çok iyi. Allah vur vur.
Bayağı iyi bir takım iş yapıyoruz. Sen ölüyorsun.
Evet ölüyorum.
Geliyorum. Geldim geldim geldim. Aha. Diriltiyorum. Dirilttim.
Ya ölü.
Şu anda ben ölüyorum.
Ben öldüm.
Ayrı para alırsın bu arada.
Tadaçıyor, tadaçıyor, osvesiyor, osvesiyor.
Bu arada ben herkese yardım ediyorum.
Oo, fena donuyor.
Ayaz Pro, Ayaz Pro, Ayaz Pro geldim.
Oyun kasınca video bitebilir.
Geldim Ayaz Pro. Geldim, dur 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 dur.
Ben hiç ölmedim ha.
Dur, geliyorum geliyorum.
Bir kere öldüm.
Diriltiyorum.
Allah.
Hadi.
Çok donuyor. Hayır beni kaldır. Öldürüyor adam beni.
Hayır, seni gördüm, seni kurtarmaya çalıştım. Dirilt beni lütfen lan, dirilt.
Ya dirilt.
Seni biri diriltiyor. Ya lütfen ya, yardım edin. Takla atıyorum.
Küçük bana yardım et. Bana yardım et. Kahraman küçük bebeği.
Aa, sürebilir miyim?
Ölüyorum. Süremezsin. Öl.
Ben...
Ya küçük yardım et. Küçük bebek.
Ya herkesi öldürüyorlar.
Ay şansıma ben ya.
Seni öldürüyor biri.
Oğlum çok kasıyor. Video bitebilir.
Lan yardım et. Ya öldüm. Bak şimdi nereye?
Devi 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 devi.
Yukarı çıkacağım. Yalnız yardım isteyen birileri var. Herkesi öldürüyorum. Baba Ayaz Pro gel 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 gel.
Babayla zor yarışınlar. Babayla zor yarışınlar.
Ya niye şey yapıyorsun?
Oo bu çok iyi.
Aldım. Ya niye ölüyorsun ikide bir sen?
Bu kılıç çok iyi.
Gel taşıyorum seni. Dur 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 dur. Hayır. Of ya ne tankları.
Dürbünü. Oo çok iyi. Bu çok iyi. Ben dürbünle çok iyi öldürüyorum kişi. Dah kötü.
Bu arada ben senin yanlarında dolaşmışım. Yardım isteyen diye. Ayaz Baba Pro geliyorum.
Az Baba Pro. Ölüyorum. Oh my god. Oh my god. Düşüyorum. Hayır. Öldüm. Five kılıcını kullanayım mı?
Öldürüyorum.
Five kılıç.
Hayır ölüyorum. Ya beni. Ya buradayım.
Neredesin?
Oradayım. Bak buradayım. Hadi beni.
Geliyor.
Ya ne yapıyorsun? Uzaklaşma. Tıklasana bana. Hayır. Diğerini dirilt bari. Geliyorum, yardım ediyorum.
Öldüreceğim seni.
Yardım ediyorum. Bekle, bekle, bekle. Tamam.
Öldürdüm birisini.
Bura bizim yer. Çık. Seni öldüreceğim.
Ya çok kasıyor arkadaşlar. Yahya ve Yeşil Pamuk kanalına abone olmayı unutmayın.
Yanına geleyim mi? Aldım arabayı.
Ben gidiyorum.
Ben ne öldüm?
Ben seni kucağıma almak istiyorum. Aldım, aldım, aldım kucağıma.
Öldürüyorum birini daha. Oha, nereye fırlattı adam beni.
Oo.
Yardım isteyen yok.
Bu çok iyi.
Yardım isteyen yok.
Çok para kazandım ben. Oh my
Lan çık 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 çık.
Arap, Arap. Ana.
Ben şu anda osurup yapan bir araçtayım.
O da bada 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 çıldıracağım.
Lan apodik. Hızlıca gidiyorum.
Allahu Ekber.
İnşaatlar sıfırlanıyor. İnşaat şeyleri sıfırlanıyor.
Ölüyorum. Birisi bana yardım etsin.
Lan
Adam beni öldürüyor. Oo. Arkadaşlar. Ölünce ben bu son maçımız.
geliyorum, geliyorum, geliyorum. Diğer
Video birazdan bitecek. Donunca zaten gider. Görüşürüz diyemeyeceğim herhalde. Evet bir.
başka kişiler, onlar bizim arkadaşlarımız. Aa, şuradaki farklı.
Ya ölüyorum lan.
Öldüysen söyle.
Öldüm.
Neredesin?
Şaka şaka.
Aynen.
Nasıl da kandı ama.
Öldüreceğim lan. Öldüm bu sefer, değil mi?
Öldüm.
Aynen. Ölmedi. Yardım iste.
Ya oyun çok kasıyor.
Yardım isteyen arkadaşlarımız var.
Seni öldüreceğim var ya. Hayır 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 hayır. Hayır, yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Öldüm.
Senin yardım yardım.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Ve maviler kazandı. Yani biz ve görüşürüz.